Merhaba, aracınız kaza yaptıysa kazadan sonra değer kaybı oluşup oluşmadığını ve bunu nasıl talep edebileceğinizi anlatıyorum. Kaza sonrasında aracınız onarılsa da piyasa değeri düşebilir. Bu düşüş aracın kaza yaptığını bilen alıcıların fiyatı düşük görmesinden kaynaklanır. Peki değer kaybı nasıl anlaşılır? Araç kaza yaptı ve sigorta şirketinizle iletişime geçtiniz ve bir ekspertiz geldi, aracınızı inceledi ve sonra onarım yapıldı ve sonrasında bir ekspertiz raporu tanzim edildi. Buradaki onarım miktarları ve ikinci el satış sitelerindeki aracın önceki ve kaza sonrası fiyatlarını karşılaştırırsanız araç değer kaybının ne kadar olacağını ortalama olarak tahmin edebilirsiniz. Peki araç değer kaybını nasıl talep edeceğiz? Dava yolu veya sigorta tahkim komisyonu yoluna gitmek şeklinde iki yol var. Ancak benim öncelikli tercihim tahkim yoludur. Çünkü hem az masraflı hem de hızlı süreçle işlediği için tahkim yolunu tercih etmek daha avantajlı oluyor. Tahkim komisyonuna başvurmak için önce kazaya sebebiyet veren karşı taraf aracının zorunlu trafik sigortası şirketine başvuruyorsunuz. Cevap süresi on beş gün. Bu başvuru sonrasında sigorta şirketi size ödeme yapar veya eksik ödeme yapar. Bu bakiye miktar içinde yine tahkim yoluna başvurabiliyorsunuz. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Sigorta şirketine yaptığımız başvuruyu belgelendirmemiz lazım. Bu sebeple genelde daha az maliyetli olduğu için iadeli taahhütlü bir mektupla sigorta şirketine bu başvuru dilekçemizi göndermek daha faydalı olacaktır. Bununla ilgili ayrıntı bilgileri sonraki videolarda açıklandıracağım. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz yorum yoluyla. Evet, ödeme alamadık veya eksik ödeme aldık. Bakiye miktar için de tahkim yoluna başvurabiliriz. Eğer tahkim yeterli olmazsa dava yoluna da başvurabiliriz.